Tozlu sokaklarda başladım, ayakkabım delikti. Bugün cam kulelerde yansıyor gölgem, zaman aldı ama ben sabrettim. Bu hikaye sıfırdan zirveye benim sesimle başladı. Yoksul sabahlar, soğuk geceler, kafamda hayal, elimde defterler. Parkta fitness, kaldırımlar salonum. Kendimle savaştım, her gün bir adım. Aynadaki çocuk korkardı dün, bugün gözlerinde ateş. Bak ne dönüm, kitaplar, pes etme sözleriyle dolu zihin demir gibi. Vücutta yolu buldu. Yoruldum ama durmadım, başaramazsın diyenleri duymadım. Bir kahve, bir hedef, bir dua ve hayat bana sen oldun dedi sonunda. Tozdan plazalara gölgemle yürürüm hala. Yolum uzun ama ruhum sağlam, her düşüş yeni bir sınav bana. Tozdan plazalara elimde kendi kalemim var. Yazdım kaderimi sıfırdan. Bugün gökyüzü bile bana dar. Bir zamanlar bakkaldan fiş toplardım. Şimdi markam var, kendi işimden doğardım. Mentaller güçlü, düşünceler keskin. Her sabah meditasyon, akşam plan kesin. Kardeşlerim derdi, bize de yol göster dedim. Önce aynaya bak, o senin rehber. Sporla, sabırla, zihinle terle. Her duvar bir merdiven aslında, yeter ki inat etme. Zirveye giden yol düz değil, bazen yalnız kalırsın, bazen bir delil ama kalbinde inanç var ya hala, o seni taşıyacak ta plazalara. Tozdan plazalara gölgemle yürürüm hala. Yolum uzun ama ruhum sağlam, her düşüş yeni bir sınav bana. Tozdan plazalara elimde kendi kalemim var. Yazdım kaderimi sıfırdan. Bugün gökyüzü bile bana dar. Bir zamanlar toz içindeydim. Şimdi ışıkta parlarım. Ama hala hatırlarım o sokağı. Çünkü zirvenin değeri dibe dokunmadan anlaşılmaz.